Bugün internetten sipariş etmiş olduğumuz laptop soğutucuyu inceleyeceğiz. Şurada adres bilgilerimiz yazıyordu. Ürünümüz bu şekilde. Galiba tam olarak ölçüsünden emin değilim ama on yedi inçe kadar tüm laptopları destekliyor. Zaten şurada gördüğünüz laptopta on beş nokta altı inç. Hemen hemen kenarda da boşluk kalıyor. Şimdi uzatmadan kutu açılımına geçelim. Öncelikle makasımızla şuraları keselim. Şunu keselim. Tamamdır. Baloncuklu kağıdımızı iyice yırtalım. Gördüğünüz gibi ürünün markası Rampage X-Frame serisi. Zaten burada gördüğünüz gibi Notebook Cooling Pad, Notebook soğutucu stand pad diye geçiyor. Kırmızı renkli, on beş inç olduğunu söylüyor. İki tane ikilik fanı bulunuyor. İki, e, şöyle anlatayım. İki tane küçük ve iki tane büyük fan bulunuyor. Burada fan ölçülerini görebiliyorsunuz. Ergonomik tasarım diyor. U S B portu da varmış üzerinde. Galiba bu fanların kötü bir özelliği var da ışıklar galiba hiç kapanmıyor. Hemen hemen piyasadaki tüm fanlarda öyle. Şimdi şuradaki bandı da açmadan önce arkasına bakalım. on beş inç dizüstü bilgisayarlar için uygundur. Açı ayarı var. Fan boyutları yetmişe yetmiş iki adet, yüz yirmi beşe yüz yirmi beş iki adet. L E D fanı kırıl-, kırmızı, gürültüsü on beş desibel. Burada zaten böyle teknik özellikleri yazıyor. Ağırlığı yedi yüz elli gram yazmışlar ama galiba daha hafif. Belki bana öyle geliyordur, bilmiyorum. iki adet de harici U S B bağlantı portu var. Kutu içeriğinden bakıp inceleriz. Şuradan şurayı açalım. Ürünü ters tutmayalım. Gördüğünüz gibi ürün bu şekilde çıkıyor. Kutu içeriğinden bir adet galiba bu garanti belgesi mi? Teknik özellikler, kullanma kılavuzu gibi bir şey koymuşlar. Kullanıcıların dikkatine. Arka tarafta garanti belgesi. Bir adet de iki ucu U S B A olan bir kablo göndermişler. Şimdi kutuyu uzatmadan bir kenara koyalım. Ürüne geçelim.
Ürünümüz bu şekilde. Bu ara buraları alüminyum da olsa metal. Metal inisiyatifini veriyor. Şurası büyük ihtimalle L E D gösterge panelidir. Fan hızları ya da kaç derece olduğunu söylüyordur. Şurası laptopu tutmak için stand. Eğik açılarda kullanmak için. Sağ tarafında herhangi bir şey yok. Arka tarafında da iki tane U S B var. Büyük ihtimalle bir tanesi bilgisayara bağlamak için, diğeri de bilgisayara harici klavye, mouse ve benzeri bir şey takmak içindir. Gördüğünüz gibi. Videoya ara verelim. Ezan okunuyor. Bize kaldığı yerden devam edelim. Fanımız bu şekilde. Aynı zamanda şu arkada yükseklik ayarlayabileceğimiz bir kısmı da bulunuyor. Buradan şu şekilde burayı çıkartıyoruz önce. Ayarlayacağımız yüksekliğe göre. Şunu şöyle yapalım. İkinci teli de şu yüksekliğe bırakalım. Mesela en yüksek derecede olsun. Fanlarımızı bu şekilde görüyorsunuz. Galiba burası da herhalde U S B bağladığımız zaman ya sıcaklık göstergesidir ya da fanın hız ayarlarıdır. Hatta eğer daha da ileri giderlerse fanın hangi fanların çalışıp çalışmayacağını ayarlayacağımız bir modül de olabilir. Neyse. Uzatmadan deneyelim. Önce kablomuzu açalım. Kablomuz standart ama biraz daha uzun. Yaklaşık herhalde bir elli santim falan. Şuradan arkadaki çıkışa takıyoruz. Öncelikle powerbank'imize bakalım. Bunu takıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi bu fanlar çalışmaya başladı. Oldukça sessiz. Burası laptopu koyduğumuz zaman şey olması için, laptopu tutması için. Mesela şöyle göstereyim. Oldukça da ağır. Ama şurayı bir türlü çözemedim galiba. Yani derece ya da fan gibi bir şey olması lazım. Yoksa bunu da aynısından buraya yaparlardı. Acaba bir yerinde açma düğmesi mi var? Bakalım. Bu arada fanlar çalıştıktan sonra fanların ışıklarını ne yazık ki kapatamıyoruz. Arkasına bakalım. Herhangi bir on off tuşu da gözükmüyor. Şurası da maksimum böyle.
Burasında büyük ihtimalle bir şey var ama nasıl açıldığını bilmiyorum. Herhalde şuralardan bir yerlerde fiziksel bir buton gibi bir şey olması lazım. Şurada sanki üç çıkıntı var. Bir bilgisayar bağlayıp deneyelim. Şu anda bilgisayarımızı açtık ve fanın üzerine koyacağız. Galiba tam olarak on beş on altı inçlik bir bilgisayar içinmiş. Eğer bilgisayarınız on yedi nokta üç veya on beş nokta altıdan büyükse bunun bir üst modelini tercih edebilirsiniz. Öncelikle şuradaki ledlere birazcık kafam şey oldu. İnternette araştırdım, kaynak da bulamadım. Büyük ihtimalle bunun bir üst modeli, bir üst modelinde olan. Şimdi öncelikle ürünümüzü çalıştıralım. U S B kablosunu buraya takıyorum. Diğer ucunu da bilgisayara takıyorum. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Şurasındaki panel büyük ihtimalle kasadan tasarruf etmek için aynı kasa üzerine basmışlardır. Bunun modeli A D R X otuz dört X Frame diye geçiyor. Yani R X otuz dört modeli ile diğer model neydi? R C dört modeli aynı kasaya sahip. Hatta fanları da aynı. Tek fark R C dört modelinde şu tarafında bir gösterge paneli var ve üç farklı modu var. Onun fiyatını da soracak olursanız o buna göre birazcık daha pahalı olması lazım. Herhalde bir otuz kırk T L oynar arasında. Neyse, şimdi bir diğer sorunuzu cevaplayalım. Mesela arkadaki ikinci U S B. Ben buraya harici bir şey taktığım zaman bilgisayarı destekler mi? Şimdi mouse'un adaptörünü buraya takıyorum. Gördüğünüz gibi, hatta şöyle göstereyim. Şu şekilde çalıştırıyor. Ürünün burasına biraz daha bakmak gerekirse aslında pek bir şeysi yok, yani esprisi yok. Burası boşluk. Şurada üç tane buton var gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle aynı o ürün şeklinde yapmışlardır. Sadece tasarım kasası aynı. Videomuz bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur size. İşinize yarar bir video olmuştur.